TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için teknoloji içerikli videolarımıza devam etmekteyiz. Bildiğiniz gibi ülkemizde de ve diğer dünya ülkelerinde de akıllı telefon kullanımı üçlü ve dörtlü yaşlara kadar indi. O yaşlardaki çocuklar daha çok ne olduğunu kavrayabilmek amacıyla e, akıllı telefonları yanında taşısalar da ilerleyen yaşlarda da akıllı telefon kullanımı daha çok sabit hale gelmeye başladı. Ve akıllı telefonlarımızı kullandıkça zaman zaman çok performanslı olduğunu, zaman zaman da performanslarının düştüğünü anlıyoruz. Bu makalemizde akıllı telefonlarımızı nasıl daha fazla performanslı kullanacağımızı, daha uzun kullanacağımız hakkında temel bilgiler vereceğiz. İlk başta en önemlilerinden biri olan cihazımızın yazılımsal güncellemeleri. Telefonumuzun işletim sistemini ve uygulamalarını düzenli olarak güncellememiz gerekiyor. Güncellemeler performansı artıran düzeltmeler ve optimizasyonlar içermektedir. Bu nedenle bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bir cihaza güncelleme geldiyse bu telefon, tablet, bilgisayar, akıllı T V, yazıcı, oyun konsolları, ev aletleri hepsini kapsamaktadır. O cihazdaki bir hatanın, bir eksiğin giderilmesi içindir. Bu noktada çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olan uygulama yönetimi. Kullanmadığımız uygulamaları silip devre dışı bırakmamız gerekiyor. Arka planda çalışan çok fazla uygulama cihazın performansını çok ciddi ölçüde etkilemektedir. Bu konuya da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bellek yönetimi. Telefonumuzdaki gereksiz dosyaları temizlememiz gerekiyor. Depolama alanı ne kadar çabuk dolarsa cihazımızın hızlı çalışmasını o kadar engeller. Bu konuya da dikkat etmenizi, eğer ki kullanmadığınız uygulamalar ve dosyalar varsa silmenizi tavsiye ederim. Hareket efektlerini azaltmak. Bu da çok önemli detaylardan biridir. Hareket efektleri, hareketli widgetlar, duvar kağıtları, ana ekran animasyonları, bunların hepsi cihazınızı çok fazla ısınmaya sevk eder. Bu en kaliteli, en yüksek maliyetli cihazda da bu şekildedir. Ortalama cihazlarda da, yani giriş seviyesi ürünlerde de, amiral gemisi cihazlarda da bu durum aynı şekildedir. Eğer çok fazla hareketli bir içerik ekranımızda yer alıyorsa bu ısınmasına ve beraberinde performans kayıplarına sebep olacaktır. Bunların dışında arka plan uygulamalarını kontrol etmemiz gerekiyor. Arka planda çalışan her uygulamada cihazımızı yoracaktır. Tarayıcı ön belleğini silmemiz gerekiyor. Ön bellek temizliğini devamlı bir hale getirmenizi öneririm. Özellikle Android cihazlarda. Telefonunuzu gün içerisinde yeniden başlatmanızı öneririz. Bu da çok önemli detaylardan biridir. Ne kadar bunu belli aralıklarla yaparsanız cihazınızın düzgün çalışma şekli ve ısınmaması konusunda önemli bir adım olacaktır. Batarya yönetimi. Batarya yönetimi de çok önemli detaylardan biridir. Ara sıra düşük güç modunda, ara sıra da Yüksek güç modunda kullanabilirsiniz. Şarj değerinizi lütfen on beşin altına düşürmeyin. on beşin altına düştüğü zaman yüzde on beşin altında cihaz maalesef ki pilden yemeye başlıyor ve pil arızalarına sebebiyet veriyor. Bu da çok önemli detaylardan biridir. En önemlisi de en son maddemiz cihazınızı seçerken donanım özelliklerine dikkat etmeniz. Donanım özelliklerine dikkat ederseniz cihazınızı alırken daha kaliteli ve daha iyi bir cihaz seçmiş olursunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.